A, B, A, C, A, D vermiş arkadaşlar. Yani şu üçü eşitse biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Serçe ayağına benzetiyoruz. Burası yarıçap, burası yarıçap, yarıçap. Yani bunların etrafında ne geçecekmiş? Bu şekilde bir çember geçecekmiş. Çevre açıdan otuz beş ise karşısı iki katını yapar yetmiş. Merkez açıdan burada ne olacak? yetmiş. İkizkenar üçgen olduğu için burası alfa ise burası da alfa. iki alfa artı yetmiş eşittir yüz seksenden yetmiş çıkartırsak yüz on. ikiye bölersek ne yapar arkadaşlar? elli beş, elli beş yapar. yirmi beş ise karşısı elli, x ise karşısı iki x. Şu merkezleri birleştirdiğim zaman yarıçaplardan dolayı on beş, on beş, otuz. Buraya ne kalır arkadaşlar? yüz elli. Merkez açıdan dolayı burası da ne olacak arkadaşlar? yüz elli olacak. iki x artı elli eşittir yüz elliden. iki x'imize ne kalır? yüz. X'imize ne kaldı arkadaşlar? elli kalır. A, B, C açısını altmış vermiş arkadaşlar. Burayı da paralel vermiş. Yöndeş açıdan burası da altmış olur mu? Evet. B, C, E'yi de arkadaşlar altı derece veriyor. B, C, E altı. Şimdi burayla burada yarıçap olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. İki iç bir dıştan şu E açısına ne kalır arkadaşlar? elli dört kalır. Burada x kenardan elli dört olması için buraya ne kalır arkadaşlar? kırk sekiz kalır. Evet, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden altmış artı kırk sekiz artı alfa eşittir yüz seksenden. Şurası ne oldu arkadaşlar? yüz sekiz. Alfaya ne kalır o zaman yüz seksen olması için? yetmiş iki kalır. üç yüz altmış arkadaşlar on ikiye böldüğüm zaman her bir saat arası mesela bir ile iki arası kaç dereceymiş? otuz dereceymiş. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli. O zaman şunun kucakladığı yay yüz elli derece ise bu da çevre açı olduğu için şu içerideki beyaz kısımda çemberi görüyoruz. yüz ellinin yarısı ne yapar? yetmiş beş yapar. Yarım çember demiş arkadaşlar. Eşit demiş. Evet. Burada bir ikizkenar üçgen gördüm. Çünkü çapı gören açı kaç dereceydi? doksan dereceydi. O zaman altmış beş altmış beş. Buralara ne kalır? yirmi beş yirmi beş. Evet. Dört köşesi çemberin üzerinde olduğu için arkadaşlar karşılıklı açılar toplamı ne olacaktı? Kirişler dörtgeninden yüz seksen. Alfa artı altmış beş eşittir yüz seksenden. yüz seksenden altmış beş çıkartırsak ne kalır arkadaşlar? yüz on beş kalır. Alfa demiş. Şu açıya biz A dersek arkadaşlar şu açıyı bize B, C, A açısını altmış beş olarak veriyor. doksan, altmış beş. Buraya ne kalır? yirmi beş kalır. Karşısı iki katı ne olur? elli olur. Burada doksan ise arkadaşlar teğet kiriş açıdan dolayı karşısı iki katı ne olacak? yüz seksen olacak. ellisi buradaysa o zaman buraya ne kalır? yüz otuz. yüz otuz ise çevre açıdan yarısını yapar arkadaşlar. altmış beş. İkizkenar üçgenmiş. Burası da ne olacak? altmış beş olacak. altmış beş altmış beş ne yapar? yüz otuz. Buraya da kaldı elli. Burada doksan, elli. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden alfamıza ne kalır? kırk derece kalır.